Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde düzgün doğrusal hareket yapan bir hareketlinin hareketine ait temel grafikleri çizerek yorumlamıştık. Şimdi bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir hareketlinin hız zaman grafiğini kullanarak T1 anında V hızında ve T2 anında yine V hızında olan bir hareketlinin grafiğine bakacak olursak, burada hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verecektir. Evet, bir örnekle konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Burada bir bisikletliye ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu bisikletlinin hız zaman grafiğini çizmemiz istenmiş. Konum zaman grafiği verilen bir hareketlinin hız zaman grafiğini çizebiliriz. Bunun için hareketlinin bu yeşille boyanmış, yani birinci bölge diyelim oraya. Hızını hesaplayabilmemiz için o bölgenin eğimini aldığımızda, yani bu bölgenin tanjant alfası konum bölü zaman, yani birinci bölge için hız değerimiz delta x bölü delta t. Hareketlinin son konumu 600 metre, ilk konumu zaten başlangıç noktası 0. T son 300 saniye ve başlangıçtaki zamanda 0 idi. Dolayısıyla bunu yerine yazdığımızda burada hareketlinin hızının 2 metre bölü saniye olduğunu görürüz. İkinci bölge için hız zaman, daha doğrusu hızımızı hesaplayacak olursak, burada bisikletlinin konumunun değişmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bir hareketlinin konumu değişmiyorsa hızının sıfır olduğunu tahmin edebiliriz. Yine biz o bölgenin de eğimini aldığımızda buradan hızının sıfır olduğunu görürüz. Üçüncü bölge için aynı işlemi yapacak olursak, hareketli 600 metreden 200 metre konumuna gelmiştir. Verilerimizi denklem üzerinde yerine yazdığımızda hızının eksi 1 metre bölü saniye olduğunu görürüz. Arkadaşlar burada hız ifadelerinin, hız değerlerinin önündeki artı ve eksi ifadeleri hızın yönü hakkında bize bilgi vermektedir. İlk bölge için bisikletli bu yönde giderken, üçüncü bölge için o yönün tam tersinde gitmiştir.
Bu verileri kullanarak bu bisikletliye ait hız zaman grafiğini çizebiliriz. Verileri yerine yazdığımızda bisikletliye ait hız zaman grafiği de şekildeki gibidir. Günlük deneyimlerimizden biliyoruz ki bazı hareketliler tabii illaki sabit hızla hareket edecek değiller. Günlük yaşantımızda çevremizdeki birçok hareketli hızını değiştirmektedir. İsterseniz bu durum için bir animasyonumuza bakalım. Burada bir uçak uçuşa geçmeden önce hızını değiştirmektedir. Yani hızının arttığını görüyorsunuz. Bu örnekte de bir trenin istasyondaki yolcularını almak için yavaşladığını, yani hızının değiştiğini yine görmekteyiz. İşte burada hız değişiminin bir karşılığı var fizikte. Biz hareketli bir cismin birim zamandaki hız değişimine ivme diyoruz. İvme birim zamandaki hız değişimiyle ifade edilir. Bunu sembollerle ifade edecek olursak, burada A ivmeyi, delta V hız değişimini ve delta T'de zaman değişimini göstermek üzere ivmeyi formülize edebiliriz. İvme görüldüğü gibi arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür ve A sembolü ile gösterilir. Birimine bakacak olursak hızın biriminin metre bölü saniye olduğunu biliyoruz. Zaman birimi saniyeydi. O halde ivmenin birimi metre bölü saniye kare olacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde düzgün doğrusal hareket yapan bir hareketlinin hareketine ait temel grafikleri çizerek yorumladık ve ivme kavramını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.